2023 yılında Ankara Polis Okulu'na girmiş, başarıyla mezun olarak İzmir iline atanmıştır. Ardından ilimize ataması gerçekleşmiş ve Ümraniye İlçe Emniyet Müdürlüğü Dudullu Şehit İsmail Akkoyun Polis Merkezi Amirliği'nde göreve başlamıştır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbel Alemin. Ülkemizin bekası için canlarını veren aziz şehitlerimizden razı ol. İstiklal ve istikbalimiz uğruna ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin hüznü ile sana yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım.